Nalsketbol'a hoş geldiniz. Ben Aslan. Bugün yine 20 günde bir bölüm çekmeye devam ediyorum. Bu Aralık ayı gerçekten güzel geçiyor. Yani dolu dolu bir Aralık olacak. Bildiğiniz gibi Spotify'ın Wrapped'leri çıktı. Benim yine bir numarada maalesef Drake var. Yine en çok dinlediğim tür R&B oldu. Bu yüzden kimseye göstermemekle meşgulüm. Bayağı Saddam gibi saklanıyoruz yani. E, yani kimse Drake sevmiyor, kimse R&B dinlemiyor. Aynı zamanda R&B sample'larını, raplerin sample'larını falan kimse hiçbirini takmıyor. Bu yüzden de First Date'lerde müzik zevki konuşmamaya çalışıyorum. Onun dışında fakülte takımı maçlarımız olmuştu. Fakülte takımında da yani bir tane maçımız oldu şu ana kadar. O da 2 Aralık'ta iletişimle oynadık. Orada makul bir performans gösterdim. Kendi bireysel performansı bayağı yerlerdeydi. Psikolojik bir engel vardı şut atmamız üzerinde. Maçta da 15 dakikada 4'te 2 atarak iyi bir performans gösterdiğimi düşünüyorum ama en önemlisi galibiyeti almak. Sezonun ilk galibiyetini aldık. Geçen sene ben Erasmus'tayken 4. olmuştu takım. Bu yüzden de bu sene şampiyonluktan küçük bir hedefimiz yok. Onu söylemem gerekiyor ve e, yani İstanbul'a ya da Göztepe'ye gelebilen varsa 19 Aralık'ta mühendislik maçına herkesi bekliyorum basitçe. E, onun dışında da NBA'de de biraz aksiyon başladı. Özellikle takas konusunda. Öncelikle bugün Schröder takasından bahsedeceğim. Bir de Jimmy Butler takasından, hani potansiyel takasından bahsedeceğim. Schröder, De'Anthony Melton ve 3 tane ikinci tur piki karşılığında e, Golden State'e gitti. Bayağı aslında bedavaya gitti. Yani 3 tane ikinci tur ve sezonu kapatmış bir oyuncu De'Anthony Melton'da. Bu yüzden de yani değer olarak baktığınızda tamamen makul bir takas. Bayağı da değerli bir takas. Büyük ihtimalle Golden State'in endişesi şuradaydı. Son zamanlarda çok top kaybı oluyordu. Özellikle işte Steph yokken. Birinin toplu oynaması gerekiyordu. E, işte Moses Moody biraz daha hani kendi şutuna bakan biri. Podziemski yönlendirici olarak hani çok yeterli değil. Ama işte o yapmak zorunda çünkü en iyi top sektiren o. Bu konuda sıkışmışken De'Anthony Melton da çok önemli bir eklemeydi. Çok iyi başlamıştı ama sakatlandı. Bunu Schröder'le telafi etmek istediler. Schröder de kariyerinin en verimli sezonlarından birini geçiriyor. Hemen istatistiklerini açayım size. Maç başı 18 sayı, yüzdeleri de gayet iyi. %45'e %38 ve 6.6 asist. Bu da kariyer rekoru olması gerekiyor. E, yani yönlendiricilik konusunda yine kendi halinde e, devam ediyor. Şöyle bir sıkıntı olacak. Ben takası anlamama sebebim, takasa işte 10 üzerinden 8 vermeme sebebim. E, Dennis Schröder'in yine küçük bir guard olması, yine Steph'le yan yana oynatamama meselesi. Çünkü bunu nereden biliyoruz? Aynı deney Chris Paul'la yapıldı. Chris Paul da yine işte bench beşleri çok top kaybı yapıyor. İşte takım maç başı çok top kaybı yapıyor. Bu işte Steph'i biraz daha hani şutör olarak kullanmak istiyoruz, yorulmasın falan diye. Ama baktığımızda Steph'le Chris Paul'u yan yana oynatamıyorsun. Çünkü iyi gardı Steph savunmak zorunda kalıyor. Chris Paul daha da kötü bir savunmacı. Bu yüzden de işte yan yana oynatmak mümkün değil 30 dakika iki tane kısa guardla. Aynı şekilde de biraz top sektirmesi yine takıma yaramıyor. Çünkü takımın sistemi biraz daha hani top yönlendirme. Draymond'ın hani pasta attı. Herkes pasta attı. Perdelerden girip çıkılan bir sistem var. Bildiğiniz gibi Steve Kerr'ın sistemini herkes biliyor. Bu yüzden işte Chris Paul bunların hiçbirini yapamayacağı için, catch and shoot üçlüklerde de yeterli olmadığı için tutmayan bir deneydi. Dennis Schröder'in faydası şurada olacak. Melton'ın verimli olduğu yerde kendisi verimli olabilir. Bu yüzden de endişem daha küçük. Dennis Schröder daha iyi savunmacı, hatta çok daha iyi savunmacı. Guard savunması konusunda bayağı yardımcı olacaktır. Çünkü Gary Payton her işte sakatlıkları dolayısıyla savunması eski seviyesinde değil ve üçlüyü de artık o savunmayı üçlüyü savunmadan daha çok öne çıkıyor. Bu yüzden de oynatılamaz seviyede. Bu yüzden de Schröder'in işte skoru bulabilmesi, ondan sonra savunması ve yani daha atletik olması Chris Paul'dan tabii ki daha faydalı olacak. Daha yüksek tempoya uygun bir oyuncu. Ama şöyle bir sıkıntı var. Dennis Schröder, o da sık top sektiren bir oyuncu. Hareketli bir hücum sisteminde, topsuz hareketli hücum sisteminde o kadar faydalı olacağını düşünmüyorum. Ve aynı şekilde yine perdelerden çıkıp üçlük atacak bir tip değil. Bu yüzden hücumu biraz daha nötrlüyor o konuda. Dediğim gibi yani Chris Paul'la başarılamayan deneyi Dennis Schröder'le denemeye çalışıyorlar. Bu yüzden hani ibre oynatacak türden bir imza olduğunu düşünmüyorum bunun. Yani 3 galibiyet ekler, 5 galibiyet ekler ama tur atlatacak bir takas değil maalesef. Yani dediğim gibi sıfır bir değer almaları çok iyi. Ve hani Melton ve Gary Payton'ın sürelerini alırsa iyi ama Podziemski mesela çok daha fizikli bir oyuncu ve farklı şeyler yapabiliyor. Bu yüzden hani Podziemski yerine oynasın diyen bir sürü Golden State var. İyi bir sezon geçirmiyor çünkü gerçekten ama yani oyuncu inşası yüzünden yani Schröder'i alakadar edecek bir kişi olduğunu sanmıyorum. Özellikle Steve Kerr'ün gözünde. Yani benim görüşüm ve takasın özeti, yapabilecekleri en iyi kötü takası yaptılar. Yani kötü takasların en iyisi oldu. Ondan sonra hazır Chris Paul demişken ne kadar mükemmel bir oyuncu olduğundan bahsetmek istiyorum. Spurs'dan bahsetmek istiyorum asıl. Chris Paul 36 dakika başına kariyerinin en yüksek 5. Asist sezonunu geçiriyor.
19 sene oynayan 39 yaşında olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani 2020'de şöyle bir şey demiştik. Hani kötü takımların tabanını yükselten bir oyuncuydu işte. 2020'de OKC olsun mesela. Playoff yapmışlardı. Schröder ve Shai Gilgeous-Alexander'la birlikte 3 guard ikilisi. Ondan sonra işte hani mesela Phoenix'i 60 galibiyet alan bir takıma dönüştürmüştü takastan sonra. Ve bugün Golden State mesela yine hiç uyumlu olmadıkları için mesela Golden State kötüydü ama Spurs kariyeri yine bence çok iyi geçiyor. Yani 28 dakikada 8.4 asist, dediğim gibi 39 yaşında biri, sadece maç başı 10 sayı atıyor ama yönlendiriciliği önemli çünkü takımda başka skorerler var. Devin Vassell'ler var, Keldon Johnson'lar var. Ondan sonra maç başı 17 sayı atan bir 15 sayı atan Jeremy Sochan var. Bunun yanında da işte Julian Champagnie ve Harrison Barnes gibi şutörler var. Ve son olarak da Chris Paul ve Wembanyama pick and roll ikilisi muhteşem bir şey. Geçen sene Sochan'in bir numara oynaması takıma 10 mağlubiyet getirmiştir. Ve Wembanyama bu sene hayatının en iyi dönemini geçiriyor olabilir. En mutlu dönemini geçiriyor olabilir kesinlikle. Yani Tre Jones'ların en iyisini aldılar Chris Paul'la. Yine Chris Paul'u övüyoruz. Kendisi de söylüyor yani bana Blake Griffin'i ve DeAndre Jordan'ı pick and roll'lerimizi andırıyor diyor. Tabii bunun pick and pop yapan, üçlük sokan versiyonlarından bahsediyor tabii ki. Yani Chris Paul'un yaptığı iş gerçekten çok önemli ve yine takım 500'ün üzerinde. Yani Spurs gibi bir hani tanking takım olması gereken bir takım şu an 13'e 12 gidiyor ve Batı o kadar deli bir konferans ki %50'nin üzerinde olmak galibiyet yüzdesinde play-in'e bile sokamıyor. Şu an 11.ler. Bunu söylemem gerekiyor özellikle ve bence başarısızlık değil bu ama dediğim gibi bence Wembanyama'dan herkesin daha büyük beklentileri vardı. O da işte %34 üçlük atıyor şu an 9 denemede. Bu da bu kadar uzun boylu bir oyuncu için kesinlikle ideal değil. Ben bunu 2-3 bölümde galiba Nalsketbol'un konuklu bölümünde ve son Los Angeles Savaşçıları bölümünde söylemiş olmam gerekiyor. Yani 2.21 olan bir oyuncunun 9 tane üçlük denemesi kesinlikle ayağa sıkmak. Adamın kolları ve boyu o kadar uzun ki yani her atış turnikesi gibi, turnike gibi onun için. Yani benim orta mesafem onun turnikesi oluyor. O yüzden hani içeriden oynaması gerekiyor. Ne kadar hafif olursa olsun yani hücum reboundunda hani hücum reboundu kovalaması gerekiyor. Yani Fransa'da adam rebound topluyordu yani. Üçlük denemediği zaman ki orada da üçlük deniyordu. Yine şikayetçiydik. Yani bazen 5 üçlüğü geçtiği maçlar oluyor. 7'de 5 falan atıyor bazen. Ama yani o da 10 maçta bir olduğu için takımlar üçlüyü vermekten kesinlikle memnun kalacaklar. Playoff'ta bir playoff serisinde 7 maç olabiliyor en fazla. Bir tanesinden hani 6 üçlük denemesi, pardon, üçlük isabeti bulsan geri kalan maçlarda rezalet atacağını bildikleri için seni yine boş bırakacaklar. Yani ne kadar üçlük atarsa atsın dominant olduğu yer içerisi olduğu için hani içeriden oynaması gerekiyor. Yani dominantlığını azaltıyor. Ne kadar yani %40 atsa da bu aynı şekilde geçerli olacak. Çünkü yani serbest atıştan smaç vurabilecek biri. Geçen bir pozisyonu vardı. Üçlükten adımlamaya başlayıp bir tane smaç bastı. Üçlükten adımlamaya başladı. O kadar manyak bir oyuncu. Yani bu beklediğimiz seviyenin yani verimlilik olarak %60 makul ikilik için ama %34 9 deneme için gerçekten kötü ve 24 sayı. 24 sayı kötü değil ama yani bu şut diyetiyle daha iyisini beklerdim yani kesinlikle. Onun dışında hücum reboundu yine dışarıda oynadığı için hücum reboundu çekemiyor. 2.1 hücum reboundu oluyor. Bir sürü hani 3 hücum reboundu, 4 hücum reboundu kesinlikle alması gerekiyor bence. Onun dışında yani dediğim gibi Spurs hani 500'ün üzerinde olup play-in'e giremeyen bir takım. Bence ideal nokta da orası yani. Bir tane lottery pick'ine daha ihtiyaçları var bence kazanmaya başlamaları için. Zaten bu yüzden hani herkes geçiş sezonu için zaten Chris Paul'u kullanıyor. Dediğim gibi OKC örneğini de vermiştim. Bu yüzden hani bu geçiş sezonunda gerçekten play-in yapmaya gerek yok bence. İşte Sochan mesela 4 numarada oynadıkça daha iyi bir oyuncuya dönüşüyor. Geçen sezon gerçekten rezaletti. 1 numarada oynatılmaya çalışıyordu çünkü. Bu sene hani Chris Paul, Tre Jones ikilisi, Tre Jones da oynamıyor aslında. Stephon Castle oynuyor. Bu ikili son derece başarılıydı bence. Başarılı bu konuda. Onun dışında da Harrison Barnes ve dediğim gibi Julian Champagnie üçlüklerini atmaya devam ediyorlar. Spacing'i açmaya devam ediyorlar. Etrafında da işte yine Fener'e düşmesi gereken Mamukelashvili'ler var. Charles Bassey'ler var. Yani takım aslında makul ama dediğim gibi bu hiçbiri playoff rotasyonuna girecek oyuncular değil. Yani Harrison Barnes işte rotasyondaki son iki oyuncudan biri olur yani benim gözümde. O seviyede. Onun dışında kalan oyunculardan çok bir umut yok. Keldon Johnson dediğim gibi üçlükten %28 atıyor ve işte maç başı 20 sayı atan bir oyuncu şu an 12'ye düştü maalesef. O da işte beklenen ilerlemeyi gösteremedi. Devin Vassell de sakat olmaya devam ediyor. Bu sezon 10 maçta oynadı. Maç başı 17 sayı makul. Verimliliği de bence son derece makul ama o da hani mükemmel bir parça değil. Devam edelim biraz. Biraz da Heat'ten bahsetmem gerekiyor. Özellikle Jimmy Butler özelinde. Çünkü bu yine Golden State'e dönecek bu konu.
Çünkü Jimmy Butler hakkında iddialar var. Yalanlandı ama iddialar, yani Shams'ın bir iddiası, yanlış çıkacağını sanmıyorum. Ki yani memnuniyetsizlik biraz daha belli oluyordu. Bir aile üyesini kaybetmişti. Zaten morali düşüktü. Zaten hani bir tutkuyla oynamadığı zaten sahada gözüküyordu. Onun üstüne işte sakatlıktan sonra hani oynasaydım yenerdik gibi konuşmaları vardı. Pat Riley de en gaddar mı desem, hani en sert yöneticilerden ve eski koçlardan bir tanesi. O da böyle şeyler diyemezsin diyor basitçe. Yani sakat olan biri, sahada olmayan biri konuşmasın kafasında. Bu yüzden hani sert bir şekilde terslenince hani morali bozulması bence makul. Ha, ben Pat Riley'i genelde haklı görürüm. Hani bu kadar başarılı bir insan hani yanlış olamaz. Ki doğru yani, sakatken hani sahada oynamıyorsan konuşma hakkın bence de yok. Hani Butler'ın dönemi de bitiyor zaten. Hani Adebayo prime'ına girecek. Artık 26-27'lere giriyor. Bu yüzden de hani 35 yaşındaki bir oyuncuyla ve hani kazanma ihtimalleri de azaldıkça hala 2023 playoff'una güvenemeyiz artık yani. Çünkü takım hep sakat olacak. Herkes 40'ar maç kaçıracak ve 8. olup bir şekilde kurtulmaya çalışacaklar. Bu hani sürdürülebilir bir formül değil ve hani takım inşası da çok da başarılı değil. Bu yüzden hani Adebayo etrafında bence bir rebuilding gerekiyor. Yeniden yapılanma gerekiyor. Bu yüzden de takas makul. Yani Miami'ye de yarayacak bir takas olur. Butler ayrılmak istese de. Butler'ın menajeri Houston'a, Dallas'a ya da Phoenix'e ya da Golden State'e gitmesini istiyor. Bunları teker teker değerlendireyim. Yani Houston ve Mavericks zaten onların ilgisi yok. Mavericks'in kendi final yapan çekirdeğini bozmasına gerek yok. Zaten bir galibiyet serisi yapıp ikinciliğe yükselmişlerdi. Şimdi yine 4'e falan düştüler. Ondan sonra Houston'da hani o kadar genç bir çekirdeğe bu kadar yaşlı bir oyuncu alınmaması gerektiğini düşünüyordur büyük ihtimalle ve hani daha büyük yıldızlar var hani sakatlanmayacak ya da agresif olacak, skor yükü çekecek, hücum verimliliğini arttıracak daha iyi oyuncular var. Kevin Durant gibi mesela. Ondan sonra diğer takımlara bakalım. Yani Phoenix Suns ilginç mesela. Phoenix Suns fena olmaz. Takımın savunması çünkü çok iyi bir seviyede değil. Hani hücum verimliliğine oynayan bir takım son birkaç yıldır Kevin Durant geldikten sonra. Bradley Beal da çok kötü bir fit oldu. Zaten Bradley Beal Wizards'tan ayrılmak istiyorken Tyler Herro istemişti Wizards ama Tyler Herro'yu tutmaya karar verdiler Supermax kontratı sebebiyle. Bu yüzden de hani Jimmy Butler takasında Beal'ı almak isteyeceklerini düşünmüyorum Miami'nin.
Bu yüzden de bu biraz daha komplike olacak. Beal'ı üçüncü bir takıma gönderebilirlerse bu takası yapabilirler. Butler bence kesinlikle temiz bir fit olur. Özellikle Beal gibi hani başarısız olmuş bir fitten kurtulmak da hani otomatik bir şekilde takıma katkı sağlayacaktır. Onun dışında da Golden State Warriors tarafı var. Bu yine hani anlamadığım takaslardan biri olur ama Schröder takası bir domino taşı olarak görüldü. Yani ileride birkaç tane hamle daha olacak diye yorumlandı genelde bu takas. Bu yüzden de Jim Butler sesleri biraz daha uyandı takastan sonra. Benim burada yine eleştiri noktam şu olacak. Brandon Ingram da konuşuldu Golden State için ve hani düzen dışı skordan bahsediyor genelde. Hani çünkü takımda böyle ağır skor yükü çekebilecek biri sadece Steph var. Steph de hani yoruluyor toplu oynadıkça. Bu yüzden iki tane hani ana skorer gerekiyor. Çünkü en iyi ikinci skorerin şu an Andrew Wiggins galiba. Değil mi? İkinci en iyi skorer. Wiggins olması gerekiyor. Onun dışında da işte Kuminga hani skor bulamadı. Bu sene iyi oynayamıyor ama geçen sene 20 atıyordu. Bu yüzden orada bir problem var. Bence de problem var ama şöyle bir sıkıntı var. Ingram ve Butler'da. İkisi de Golden State'in düzenine pek uygun değil. Yani düzen dışı skor önemli ama düzen dışı skor dediğin 10-20 pozisyon olan bir şey ama düzen içinde hani e, 40-50 defa oynuyorsun yani 40-50 pozisyon oynuyorsundur. Bu yüzden işte orada bir endişe noktam var. Yani Jim Butler perdelerden çıkıp üçlük atamayacak ya da catch and shoot üçlük atamayacak ya da zaten hücumda agresif olma sıkıntısı var. Bir sürü işte mesela Denver Nuggets taraftarları istiyordu. İşte Jamal Murray ilk yarıları uyuyor diye. Jim Butler o sırada bu eleştirinin yapıldığı maç Jimmy Butler 6 şutta 4 sayısı vardı kendisinin. Sadece 6 şut denemiş yani. E, bahsettiğimiz şey de bu yani. Agresif olma biraz sıkıntı. Ve hani sistem içinde hani perde kurabilecek mi? Top yönlendirebilecek mi? Yani pas hücum akışına katkıda bulunacak mı? Top dönecek mi? Ve dediğim gibi üçlük atabilecek mi? Golden State için en önemli şeylerden bir tanesi spacing için. Yani Steph'i rahatlatmak dışında bir katkısı olmaz. Yani Kevin Durant mesela çok iyi bir fitti. Çünkü düzen dışı skor bulsa da yani Steph'in yükünü azaltsa da aynı zamanda setlerde her yere koyabileceğim bir oyuncuydu. Şutör olarak da koyabiliyorsun. Köşede bekleyen olarak da koyabiliyorsun. Post-up'ta pas çıkaracak kişi olarak da hani kullanabiliyorsun. Kenarda oynatacak kişi olarak da kullanabiliyorsun. Son derece hani her şeyi yapıp aynı zamanda düzen dışında da skor bulabilen biriydi. Bu yüzden hani işin iki tarafı da benim için önemli. Ya Golden State için önemli olacak aynı zamanda. Jim Butler onlardan biri değil. Ve özellikle 35 yaşında olması bir başka endişe noktası çünkü Yani takımlar bu riske giriyor aslında. Golden State bu riske girebilir. Mesela Clippers'da Harden takasını yaparken hani bu çekirdekten çıkmamız mümkün değil. Zaten picklerimiz yok uzun bir süre. Bu yüzden de Harden'ı alıp tamamen hani ya şampiyonluğu oynayalım ya da batalım hani. Yani zaten bataklıktan çıkamayacağız zaten. Bu adamları takaslarsak zarar ederiz. Bu yüzden bir adam daha alalım, şampiyonluğu oynayalım. Kesin şampiyonluğu oynayalım. Bu düşünce yapısı Golden State'te de olabilir ve Jimmy Butler'ı almak isteyebilirler. Bunu anlayabilirim ama yani tutmayacağı bence belli. Son derece belli bence. Hani playoff'ta ikinci turu geçecekler mi? Ben buna maalesef inanmıyorum. Hani daha da bataklığa girmeye gerek yok yani. Mesela Clippers takası da öyleydi hani. Çünkü fiziğin azalıyor ve geçen sezonki şampiyon Denver Nuggets'tı. Ligin en fizikli takımlarından bir tanesiydi. Ben bu takas olmaz diyordum. Bize karşı hani Denver zaten neler demiştik. Ne oldu? Kroniklerimiz yine sakatlandı. İlk turda Dallas'a elendik ki işte yani Minnesota'ya karşı falan biraz şansımız olurdu ama onlar da Suns'ı fiziksizlikten mahvetmiş bir başka takımdı. Bu yüzden de bu takasın yapılmaması gerekiyor. Yani yapacaksan Celtics gibi yapacaksın. Jrue Holiday alacaksın, Porzingis'i alacaksın ve hani takım 5 kişilik bir böyle lokomotif bir beşin olacak ve ligi tamamen mahvedecekler. 60 galibiyet alacaklar. Benim düşüncem bu. Zaten Golden State hani 5.liğe düştü. Lakers da yine çok iyi başlayıp 10'unculuğa düştü. Ve hani bu yaşlı takımların kendi hallerine döndüğünü görüyoruz. Golden State çok kolay bir fikstürle başlamıştı. Şu an biraz daha normalleşiyorlar ve hani play-in potasında devam ederler. Schröder takası belki 6.ya 5.liğe çıkarır. O da en fazla, yani bu benim en büyük beklentim. Bu yüzden hani yani Butler takasında hani Suns'a gider, bir yıl 3. bir takıma takaslanır. Dışında bir yön göremiyorum. Ya da hiç bahsedilmeyen bir takım olabilir. İşte yani böyle saçma sapan Clippers falan olabilir. Alakası olmayan ya da Bucks olabilir. Onun dışında hani pek bir umut göremiyorum en azından bu bahsedilen, ismi geçen takımlar arasında. Bu şekilde de bitireyim. Kişisel problemlerinden bahsettim. Butler ve Schröder takaslarından bahsettim. Spurs'e de biraz giriş yapayım dedim çünkü Spurs gerçekten enteresan bir takım. Yani Batı Konferansı'nda ne kadar manyak olduğunu görüyorsunuz. Sacramento 5, tam 500'de 12. sıradalar. San Antonio'nun da altındalar. Diğer tarafta yani 8. takım Doğu'da 11'e 15. Indiana Pacers. Tüm Batı takımları Doğu Konferansı'na gitmek için dua ediyordur ve bu Las Vegas ve Seattle'da büyük ihtimalle açılacak takımları dört gözle bekliyorlardır. Büyük ihtimalle ya Minnesota olur ya da Memphis olur. Bu iki takım da son derece başarılı İnşa edilmiş takımlar. Yani çok rahat playoff yaparlar. Daha da rahat bir birinci, ikinci tur geçirirler büyük ihtimalle Doğu Konferansı'nda. O da vakti geldiğinde büyük ihtimalle LeBron emekli olduğunda direkt Vegas'ın sahibi olup direkt öyle başlatacaklar. Benim tahminim o. İyi olur yani. Takım sahibi olarak iyi bir iş çıkaracağını düşünüyorum. Çünkü Michael Jordan pek çıkaramadı. Bu yüzden birinin çıkarmasına ihtiyacımız var. Basketbol camiası olarak. Bu şekilde de dediğim gibi bölümü bitiriyorum. Bana Twitter'dan Nalsizm'den ulaşabilirsiniz. Podcast'ime YouTube'dan ulaşabilirsiniz. Spotify'dan ulaşabilirsiniz. Apple Podcast'ten de ulaşabilirsiniz. Yani çoğu her yerden ulaşabilirsiniz. Instagram'dan bile beni bulabilirsiniz. Doğru stalklarsanız. Herkese dinlediği için çok teşekkür ederim ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.